İyi günler. Ankara Metro İşletme Şube Müdürlüğü'nün muhtelif yönlendirme haritası ve tabela mal alımı işine hoş geldiniz. İhale kayıt numaramız iki bin yirmi beşe sekiz yüz elli bir sıfır altmış üç. Ee, ihalemizin yaklaşık maliyetini detaylı olarak açıklıyorum. Birinci kalemimiz üç yüz seksen yedi bin lira. İkinci kalemimiz toplam bedeli altmış yedi bin beş yüz lira. Üçüncü kalemimizin toplam bedeli seksen dört bin lira. Dördüncü kalem kırk sekiz bin altı yüz elli lira. Beşinci kalem dört yüz seksen bin lira. Altıncı kalem kırk beş bin yedi yüz elli lira. Yedinci kalem altmış yedi bin beş yüz lira. Sekizinci kalem iki yüz kırk dokuz bin lira. Dokuzuncu kalem kırk iki bin lira olmak üzere toplam bir milyon dört yüz yetmiş bir bin dört yüz Türk lirası yaklaşık maliyetimiz bulunmaktadır. İhalemize bir istekli teklif vermiş Akdoğan Reklam Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi teklifini açıyorum. Evet. Firmanın vermiş olduğu tekliflerin toplam bedellerini okuyorum. Birinci kalem üç yüz yetmiş beş bin Türk lirası. İkinci kalem yetmiş bin Türk lirası. Üçüncü kalem kırk bin Türk lirası. Dördüncü kalem elli iki bin beş yüz Türk lirası. Beşinci kalem yedi yüz bin Türk lirası. Altıncı kalem altmış yedi bin beş yüz Türk lirası. Yedinci kalem yetmiş beş bin Türk lirası. Sekizinci kalem yüz elli bin Türk lirası. Dokuzuncu kalem kırk üç bin beş yüz Türk lirası olmak üzere toplam bir milyon beş yüz yetmiş üç bin beş yüz Türk lirası vermiş.
Yüksek mi? Ha.
Yüksek görünüyor. Onu inceleyeceğiz yine. Kısmı açık olduğu için kısım olarak değerlendireceğiz. Firmanın vermiş olduğu geçici teminat bedeli altmış bin Türk lirası.
Uygundur.
Uygun. Tarihi de uygun. Yeterlik bilgi tablosunu kontrol ediyoruz.
Verilmiş.
Evet, yeterlik bilgi tablosu doldurulmuş. Bunu inceleyeceğiz. Kararımızda belirteceğiz.
Başka bir şey yok.
Şu an bakıyoruz. Evet, ihalemiz bu, buraya kadar. Katılımlarınız için teşekkür ederiz.